Soldan. Sol burası yalnız. He, kaybolduk.
Kaybolmadık.
Kaybolduk.
Kaybolmadık, çıkacağız şimdi zaten.
Sağa dön o zaman. Şimdi buradan sağ yap. <laughs> Bak sol burası, sağ burası. Sola değil mi?
Ne solu ya? Sağa dönecektim. Ben sana kırk kere söylemedim mi ya? Ya sen niye beni bir kere olsun dinlemiyorsun be adam be?
Tam ileriden döneriz tekrardan.
Ya dönme ileriden ileriden, çabuk eve, tamam mı? Bak benim benim migren, gitme sağını solunu.
Tam şuradan kare yapacağız, aynı yere geliyorsun.
Benim migrenimi azdırıyorsun sen. Tamam mı? Çabuk eve.
Ya şu tam sağ yapacağız, sağ yapacağız, aynı yere geleceğiz işte. Bak döneyim şuradan hemen iki dakika.
Sen bir kere beni dinle, delirtme beni, tamam mı?
Şuradan dönüyorum işte, tamam.
Hayır, dönmüyorsun.
Dönüyorum dönüyorum şuradan.
Eve.
Söylenirken ben galiba kameraya bakmış olabilirim.
Aslında böyle bir insan değilim, çok şekerimdir.
Yo öyle.
Şu an beni böyle konuşturuyor. Sonra ben sizden bir milyon tane küfür yiyorum ve hiçbir işim gücüm yolunda gitmiyor.
Yo.
Hani görseniz yani Allah.
Yo normalde de böyle. Böyle normalde.
Hiç de böyle değil, bu kadar da değilim yani.
Bu kadar bak demek öyleymiş.
Bu kadar değilim.